Merhaba arkadaşlar, Ayşenur'un Penceresinden YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere yapım aşaması çok kolay ve zevkle ilerleyeceğiniz bir çalışma ile karşınızdayım. Bu modelimiz kaydırma tekniğiyle yapılmaktadır arkadaşlar. Videoma geçmeden önce abone olmadıysanız abone olarak ve beğeni yorumlarla desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ben bu çalışmayı şal üzerinde yaptım. Boyundanlık üzerinde yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bu modelimizi şöyle, bende bir ip var. Ben bu iple daha seçkin olsun diye bu iple yapacağım. Tekli sayılarda yapılıyor. Evet arkadaşlar, bu modelimiz tekli sayılarda yapılıyor. Ben şöyle 23 tane yapacağım arkadaşlar. İlmek atalım. 23 tane. 1 2 Evet, 23 tane ilmek attık arkadaşlar. Şimdi burayı ters örüyoruz. Evet, burayı da normal yine ters öreceğiz. Arka sırayı da yine ters örüp modelimizi kurma aşamasına geleceğiz. İp bizden taraf duruyor ve ipin bu tarafından alıyoruz. İlmeğimizin buradan alıyoruz, içinden geçiriyoruz ve ters örmüş oluyor. Evet, bu ilmeğimizi de normal alıp bitiriyoruz. Çeviriyoruz. Tekrar burayı da aynı aşamayı yapıp çıkacağız arkadaşlar.
Evet, bu sırayı da böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Son ilmeğimizi düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya normal düz öreceğiz. Bu sırayı düz örüyoruz. Tersi de normal ters tarafı da ters öreceğiz. Ve ondan sonra da modelimizi kurma aşamasına geleceğiz. Evet, ters tarafımızı örüyoruz. Ve son ilmeğimizi düz örüp çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimize geliyoruz. Tek ilmek üzerinde örülecek demiştik. Evet, şimdi bu ilk ilmeğimizi arkaya alıyoruz. Yani bu ipimizi arkaya alacağız. Evet. Şimdi bu ilk 3 ilmeğimizi alıyoruz. İçinden çıkartıyoruz ipimizi. Doluyoruz ve tekrar içinden çıkartıp kapatıyoruz. Yani 3 ilmeğimizin içinden 3 ilmeği çıkarıp kesiyoruz. Ve o 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Tekrar 3 ilmeğimizi alıyoruz. Çıkartıyoruz, doluyoruz ve tekrar. Ve böylelikle sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Merserize ipte kalın şişe örerek, kalın şişte örerek çok güzel salaş bluzlar çıkar arkadaşlar. Örersiniz. Çok zevkli ilerliyor bu model. Hiçbir zorluğu yok. Tek önemli olan şey bu kaydırma tekniklerini şaşırmamak, kaydırma yerlerine.
Evet, 3 ilmeğin içinden 3 tane çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve burada 2 ilmek kaldı. Bunu normal örüyoruz. Ters tarafı normal ters örüyoruz. Bakın. Hepsini, bütün ilmeklerimizi normal ters örüp çıkacağız. Evet ve son ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın şimdi kaydırma yerlerimiz belli oldu. Bakın buralar kaydırma yerlerimiz şu. Burada 2 tane ilmek kalıyor. Bunu normal alıyoruz örmeden, bunu normal öreceğiz. Evet. Şimdi bunu alıyoruz. Burayı da normal örüyoruz. Bakın kaydırma yerlerimiz belli oluyor. Bu kaydırma olan ilmeğimiz 1, 2, 3. Yanındaki 2 ilmeği de alıyoruz. Yani 3 ilmek içinden yine 3 ilmek çıkartıyoruz. İşlem aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece önemli olan bu kaydırma yerlerine dikkat etmek. Şaşırmamak. Kaydırdığımız bu ilmeği alıyoruz. Ve yanındaki 2 ilmeği de alıyoruz. Çıkartıyoruz. Şişimizin başına bir tane ip dolayıp tekrar içinden geçirip çıkartıyoruz. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi. Ve son 3 ilmeğimiz kaldı. Bakın kaydırma yeri belli zaten. Bunu da çıkartıp içinden çıkartıyoruz. Şimdi dönüyoruz arkaya. Ters tarafımızı normal örüp gelelim. Evet, son ilmeğimizi düz alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tamamen belli olmaya başladı artık. Şöyle göstereyim. Bakın. Kaydırma yerlerimiz belli arkadaşlar. Şimdi burada bakın kaydırma yerimiz burası. Burada 4 tane ilmek kalıyor. Bu ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Ve burada 3 ilmek. Tekrar buraya bir tane daha kaydırma yeri yapacağız yani. Evet, 3 ilmeğimizi alıyoruz.
Evet. Şimdi bu kaydırdığımız ilmeği alıyoruz. Onun yanındakini de ve diğer yanındakini de alıp hepsini birden tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani işlem hep aynı. Önemli olan dediğimiz gibi bu kaydırma yerini şaşırmamak. Evet, bakın kaydırma yeri burası. Evet, son 4 tane kaldı. Bu üçünü tekrar alıyorum arkadaşlar. Ve kalan bir taneyi de normal örüp çıkıyoruz. Evet. Burayı da yine ters örüp gelelim arkadaşlar. Evet. Burayı da son ilmeğimizi normal örüp çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydırma yerlerimiz buraları. Evet. Şimdi her 5 sırada bir başladığımız sıraya yani tekrar geri dönüyoruz. Yine 3 3 topluyoruz. Bakın şurayı değiştiriyorum. Burada kaydırma yeri burası. Burada 3 ilmek kalıyor arkadaşlar. Ben bu 3 ilmeği tekrar topluyorum. Tekrar 3 ilmek içinden çıkarıyorum. Bakın kaydırma yeri burası. 3 ilmeği tekrar topluyorum. Tekrar her bir sırada bir bu başlayış yerine tekrar dönüyoruz. Çok zevkli bir model gerçekten de. Ben çok seviyorum bu modeli. Şallarda dediğim gibi ya baharlık, yazlık bluzlerde çok şık duran bir model. Evet. Burayı yine ters örüyoruz. İpimizi alıyoruz. Pardon. Evet.
Evet, son ilmeğimizi düz alıp bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı kaydırdıydık. Kaydırma yerimiz burası arkadaşlar. Şurası kaydırma yerimiz. Burada iki ilmek kalıyor. Bu iki ilmeği bir tanesini normal alıyoruz. Diğerini de örüyoruz. Evet. Son defa gösteriyorum arkadaşlar. Evet. 3 ilmeği alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Doluyoruz. Tekrar içinden geçirip 3 ilmek elde etmiş oluyoruz. Yani o 3 ilmeğin içinden 3 ilmek elde ediyoruz. Evet arkadaşlar. Modelimiz böyle devam ediyor. Arka sıra her zaman ters örülecek. Ön sırada esas modelimiz kuruluyor. Kaydırmamızı şey yapamıyoruz. Kaydırmamızı önemli olan şaşırmamak. Böyle sırayla gidecek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kaydırma yerlerimiz belli. Evet arkadaşlar. İzleyenlerin, yapanların şimdiden eline emeğine sağlık diyoruz. Hala abone olmadıysanız abone olarak beğeni ve yorumlarda da desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.